Koşu Info Z raporunu sunar.
Koşu Info takipçileri, artık kendi içimizdeki Z raporunun zamanı geldi.
Evet.
Her zamanki gibi kalça protezi koşucu Baki Şahin ve medar iftarımız Yunus'la birlikteyiz. Biz geçen sene Yunus senle aynı parkurda koştuk.
Aynen 27 koştu.
27 kilometre koştuk. Baki abi sen 42 koştun bu.
Ben oyun bozanlık yaptım bu koşuda.
Evet, biraz onun nedenlerini biliyoruz. Hatta <laughs> özel bir basın toplantısıyla da açıklamanı bekliyoruz.
Evet.
Evet Yunus, geçen sene 4.23'te falan koştuğum parkuru bu sene 2.30'da tamamladım.
Evet. Evet. Evet.
Yani parkur için bu senin <laughs> kariyer rekorun.
Vallahi çok tebrikler.
Parkur rekorumu kırdım burada. Geçen sene tabii kiloluydum ve antrenmansız gelmiştim buraya. Bu koşuya gelene kadar bayağı bir antrenman yaptım. Burada da koçuma da çok selam söylüyorum bana kattıkları için, Sinan Cem hocama.
Şimdi bu arada nasıl zayıfladığınla ilgili bilgileri de gelecek dönemde vereceksin yani.
Teşekkür ederim. Evet, onların püf noktalarını da siz değerli takipçilerimize vereceğim.
<laughs> Evet.
Çok keyifli bir parkurdu. Baki abinin de daha önce dediği gibi koşturan bir parkurdu. Patika anlamında gerçekten iç içe yeşilliklerle birlikte mükemmel bir parkur.
<laughs> Yeşillik, otlar.
Her şey antik kent, tarih.
<laughs> Değil mi? Ben o arada WhatsApp'tan çocukları aradım benim. Gösterdim yani. Bedava bir tur da onlara attırmış oldum.
Süper.
Evet, ben de bu parkur açısından baktığımız zaman
Siz de aslında,
Evet.
kendi kariyer <laughs> rekorum oldu. Yani yarım saat,
evet, siz de tebrik ediyorum size.
Vallahi ikinizi de tebrik ediyorum. Çok.
yarım saat, yarım saat geriden geldik. Sana söz vermeyi düşünmüyorum.
Verme, verme.
Çünkü <laughs>
<laughs>
Sen biraz dinlen abi. <laughs>
Ya zaten daha üstümüz başımız kurumadan getirdiniz buraya bizi.
evet, Baki abi bu kalça protez ameliyatından sonraki en uzun kilometre.
En uzun koşu. Evet, en uzun kilometre.
Parkur koşturan bir parkur. Söyledin onu. Yunus da aslında
Ya o yüzden zaten 42'ye girdim.
Evet.
Hani 27 hep beraber koşacaktık. Hep beraber değerlendirmesini yapacaktık ama zaten parkurun büyük bir bölümü eşit diyeyim. Yani sizin sizin
keyifli geldi.
Evet evet. Bitik gelmedi.
koştuğunuz parkur, evet, sizin koştuğunuz parkuru biz de
Biz <laughs>
Sahile indin mi abi?
koşmuş oluyoruz. Sahile indik. Sahille ilgili
resimleri,
Var
görüntülerimiz olacak.
videoları var.
mı resimler, videolar?
Resimler, videolar var.
Onlar da.
Sahilde denize kavuştuk, öyle diyelim.
Ya şöyle söyleyeyim. Ya oradan geçerken bir denize girmek istedin mi?
İstedin sen.
İstedim.
İstedim ama katofa kalacak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hedefin kaçtı?
Evet.
Kaçta geldin abi?
Ya ben yanlış hesaplamışım aslında. 1'e çeyrek kala dedim sabah seninle görüştüğümüzde galiba.
Evet evet.
Halbuki bitiş saati 2'ymiş. 2'ye çeyrek kala demem lazımdı.
Ha.
2'ye çeyrek kala derken ben ne zaman geldim?
Yok.
2'ye çeyrek kala derken 1'i çeyrek geçe geldim.
Evet.
Bu da evet hesaplarımın
1.10'da falan geldim.
Çok hızlı geldim.
yani yarım saat 30-35 dakika önünde oldu. Hızlı gelmişim. <laughs>
Şimdi şöyle
Özür dilerim. <laughs>
tabii değinmeden edemeyeceğiz. Kamera arkasında sevgili Çıray var. Baki abinin yeğeni.
Evet.
Ona da çok teşekkür ediyoruz. O da bizi selamlıyor şu anda.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Sabah kalktık, erken kalktık.
Aslında asker
Evet, ona değinmemiz lazım. Yani sabah beni, yani sizin koşunuz 8.30'da başlarken beni saat 7'de start alanında uğurladınız.
daha o alana gelmeyecektim.
Çok çok teşekkür ederim.
Asker koğuşu gibi 4 kişi bir odada kaldık.
Gelmeyecek miyim?
<laughs> Yer bulamadık aslında.
Beğendiremiyoruz hiçbir şey. <laughs>
<laughs> Öyle bir sıkıntımız vardı. Sabah start alanına geldik.
Evet.
Karanlıktı.
Evet.
Karanlıktı, doğru.
Hem Yunus hem ben start anını çektik, kameraya aldık.
Ben de çok heyecanlıydım.
Seni de gördük. Sen çok heyecanlıydın. Yani biz <laughs> uzun zamandır senin bu heyecanını, yani 4-5 aydır birlikteyiz.
Evet, iyi gaz vermişsiniz. <laughs>
Bu heyecanını görmemiştim daha
Evet.
Evet.
önce.
Yani 2 sene sonra, yani ameliyattan yaklaşık 2 sene geçti.
Evet.
Mayıs ayında 2 sene olacak. O zaman bu zaman hani arttırabildiğim mesafe bu oldu. Bu da güzel bir şey benim için.
Bunun üstü olur mu abi?
Nasıl?
Bunun üstü olur mu?
Yani olmasın.
<laughs>
<laughs>
Şimdi
Yoksa Murat Hoca
Olmaması için elimden geleni yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Yoksa Murat Hoca kızacak gibi.
Evet, yani hocam beni hastane içeri almayacak.
bu noktada aslında istiyor. Bence istiyor.
İstiyor. Bence istiyor ama kendini kısıtlıyor.
Evet, istiyor. Gönül istiyor.
<laughs>
Gönül. Aa.
Belki bir İznik'te bir sürpriz yapabiliriz Baki abi.
<laughs> Şimdi yok yok ama orayı da koştuk.
Ne dersin?
Şimdi şunu soracağım. Bu parkurda, aynı parkurda 120 kilometre koş.
Evet. Doğru.
Şimdi bu parkurda 120 koşarken ya bunu söylemem lazım arkadaşlar.
Söyleyin.
Yani Baki abi bizde antrenmanlar yaptığı sırada hani 10 kilometre ben ayakkabı bağlamam falan diyen <laughs> biri olduğu için yakalamışken biraz sıkıştırayım.
<laughs> Ama yarın tıp bayramı koşusunda da koşacaksınız
Evet.
Evet, bir de yarın koşacağız üstüne üstlük.
Baki abi.
Hayret bir şey ya.
Recovery'yi orada yapacağız.
Evet, rekor yapacağız.
Baki abi 120'nin verdiği hazza erişmemişsindir ama ben finish'te yine senin kamerayı alırken çok mutlu geldiğini hissettim.
Evet, evet, çok çok güzel geldim.
Yani sen de özlemişsin aslında.
Doğru, özlemişiz.
Bu parkuru da özlemişsin.
Yani şimdi o kilometreleri görmemiş olsak, hiç yapmamış bir insan olsam bu benim için mucize. Yani büyük bir başarı.
Tabii.
O kilometreleri geldikten sonra hani bir nevi kilometreyi sıfırlayıp 8 ay hiçbir şey yapmayıp
Hı.
Hı hı.
8 ay sonra yavaş yavaş antrenmanlara bu şekilde başlayıp tekrar bir böyle bir seviyeye gelmek. Ya ben bu araştırmalarımda Amerika'da maraton koşan, kalça proteziyle maraton koşan kişilere rastladım. Acaba olur mu sorusu bugün kafamdan <laughs> biraz kalktı.
Olmuyor, olmuyor. <laughs> Olmasın. Olmuyor. Yok, olmasın.
<laughs> Evet, olmasın, olmasın.
Son olarak Yunus'cum senin ekleyeceğin bir şeyler var sanırım ve
Evet,
Oo evet.
yoğun rüzgarda ben dayandım.
standımız rüzgar var. Evet.
Lightbox'ımız bizi selamladı.
Güzel, ben de şu an. Evet.
<laughs> Evet, yani dünden bunu söyleyelim.
Yavaş yavaş bitirelim.
Yani dün geldik, yağmur yağdı, güneş açtı.
Evet.
Bir daha yağmur yağdı, güneş açtı. Tripodumuzun ayağı kırıldı, kameramanımız düştü. Bu zaten <laughs> sürekli bir hareket halinde. Son olarak senin düşüncelerini alayım, Baki abiye değineceğim ve kapatacağım.
Ya St. Paul kadar teknik bir parkur değildi. Koşturan bir parkurdu. Zevkli bir parkurdu. Gerek doğası, gerek organizasyon alanı mükemmel. Çok keyifli, çok eğlenceli.
Değil mi?
Gerçekten çok...
Bir sürü firma var burada Expo alanında.
Evet.
Evet.
Güçlü bir expo alanı.
Ben sanırım her sene buraya geleceğim gibi gözüküyor.
Geleceksin. Evet. Baki abi senin de düşüncelerini son olarak alalım.
Yani ben de yine her zaman söylediğim gibi evet, konforlu bitirdiğimiz için, hepimiz sağlıkla sıhhatle bitirdiğimiz için mutluyum.
Mutlusun.
Diğer koşularda yine Z raporlarında görüşmek üzere diyelim.
Ben de o zaman İstiklal Marşı kapanışı.
<laughs> Evet.
<laughs> Ben de çok keyif aldım. Keyifli bir parkur.
Yani dereceyi geliştirmek zaten her zaman
Değil mi?
Çok keyif
Evet.
daha büyük keyif verici.
verici.
Evet, çok keyif verici.
Ama hepimizin challenge'ı az çok belli.
Evet.
Evet, Koşu Info takipçileri, hepinizi çok seviyoruz. Yeni Z raporlarında ve yeni çekimlerde görüşmek üzere
Evet.
Görüşmek üzere.
diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Koşu Info Z raporunu sundu.